Mesude'nin en son ters takla attığı video çok popüler oldu. Popüler olduktan sonra peki ne oldu? Mesude nazar oldu. Mesude'nin bir tane gözü hafiften çok kısık bakıyor. Şu an yapmıyor ama şöyle duruyor. Veterinerde görüşeceğiz.
Mesude gel bakalım. Gel bakalım Mesude. Ne varmış benim kuşum gözünde? Gel. Aç kız gözünü. Evet. Dayak yemişsin Chucky'den. Tam ortadan böyle koymuş bir tane Chucky. Babası.
Alçak Chucky.
Alçak Chucky. Gözüne gözüne vurmuş kızımın. Oh kuşum benim.
Alçak Chucky senin yüzünden olmuş, biliyor musun? Sen yapmışsın. Şöyle yat bakayım. Boyunun ölçüsünü alacağım. Neden Mesude'ye böyle bir şey yaptın? Cevap ver. Savunmanı yap. Bu mu savunman? Ama sen bu şekilde mi davranacaksın yani? Mesude'nin gözünü kaşımaması için böyle bir şey takması gerekiyormuş. Kaçma. Evet, bununla gözünü kaşımayacakmış. <laughs> Evet. Gitti. Aslında bunu sana takmak lazım. Sana birazcık akıllan diye. Neden böyle hareketler yapıyorsun? Tak bakalım. Çok saçma oldun.